MyCryptoRadio Haber.
Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici fiyatları Kasım'da aylık %3,51, yıllık %21,31 oranında arttı. Beklenti ise aylık 2,88, yıllık %20,57 şeklindeydi. ABD'nin yüksek profilli bankaları Bitcoin'i yatırım aracı olarak kullanmadan önce dünyanın en büyük kripto varlığını kredi teminatı olarak kullanmanın yollarını arıyor. Son gelişmelere göre ABD'nin önde gelen bankalarından Goldman Sachs, kurumsal nakdi kredilerde Bitcoin teminatı almanın yöntemlerini araştırıyor. Söylentilere göre Bitcoin'i teminat olarak kullanmak isteyen tek ABD bankası ise Goldman Sachs değil. Bitcoin 1 trilyon dolarlık piyasa değeriyle 56 bin doların üzerinde kalmaya çalışıyor. Bir haftalık muazzam volatilitenin ardından Bitcoin ve diğer kripto para varlıkları son birkaç gün içinde istikrarlı hareket ediyor. Kripto varlıklarının toplam piyasa değeri ise Perşembe günü 2,5 trilyon dolarlık önemli seviyenin üzerinde kaldı. Yapılan akademik araştırmalar piyasa değerine göre en büyük ikinci kripto para birimi olan Ethereum'un Bitcoin'e göre üstün bir değer deposu olduğunu ortaya koyuyor. Araştırmacılar, Ethereum'un Bitcoin'den daha iyi enflasyona karşı korunma özellikleri sağladığı ve bu nedenle Ethereum'un Bitcoin'den daha üstün bir uzun vadeli değer depolaması sunabileceği sonucunu bizlere bildiriyor. Jack Dorsey'nin ödeme firması Square, Bitcoin ve kripto para alanına dair planlarına atıfta bulunacak şekilde ismini Block olarak değiştirdi. Ancak bu değişiklik yatırımcıları çok memnun etmiş görünmüyor. İsim değişikliğinden bu yana Square hisse fiyatı sürekli olarak düşüyor. Skybridge Capital isimli hedge fonunun başındaki Anthony Scaramucci, yakın zamanda gerçekleşen bir röportajda bir altcoin projesinin kripto para piyasasının Google'ı olabileceğini söyledi. Scaramucci, akıllı sözleşme platformu Algorand'ın yüksek hızı ve düşük karbon ayak iziyle rekabette büyük bir adım atacağını söylüyor. Kripto para dünyası borsa CEO'larının ifadeye çağrılmalarından dolayı çalkalanmaya devam ediyor. Davet edilen isimlerden Coinbase CEO'su ve FTX CEO'su duruşma davetini kabul ederek ifade vermeye gideceklerini açıkladılar. Gözler 8 Aralık tarihinde ABD'de gerçekleştirilecek olan Beyaz Saray Finansal Hizmetler Komite toplantısına çevrildi. Metaverse arazilerine yatırılan paranın çoğu Ethereum tabanlı projelere gitse de Solana'da endüstri içindeki payını gün geçtikçe arttırıyor. Ethereum ve Solana üzerindeki Metaverse projelerine yalnızca geçen hafta 100 milyon doların üzerinde yatırım yapıldı.
Amerika merkezli online yemek sipariş ve teslimat şirketi Grubhub, e-ticaret devi Lolli ile ortaklık imzaladı. Bitcoin ödül şirketi Lolli ile yapılan ortaklık sayesinde kullanıcılar sipariş ettikleri her yemek üzerinden Bitcoin kazanabilecekler. Amerikalı heavy metal grubu Megadeth, hayranlarının kullanabileceği ve avantajlara sahip olacağı Mega isimli kendi kripto para birimini çıkardı. Megadeth hayranları Megacoin'i bulundurarak özel avantajlara sahip olabilecekler. Türk Hukuk Enstitüsü ve Ankara Üniversitesi Fikri ve Sınai Haklar Araştırma ve Uygulama Merkezi ve Kültür Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği Sanat ve Telif Hakları Konferansı birinci oturumunda sanat piyasası üzerine konuşulacak. Ünlü akademisyen ressam Profesör Doktor Abbas Ketizmen, kripto sanat NFT ve sanat piyasası üzerine konferansta önemli açıklamalarda bulunacak. Meme token'ı Dogecoin'in en büyük destekçisi Elon Musk gibi eski sevgilisi olan Kanadalı şarkıcı Grimes de Dogecoin destekçisi çıktı. 33 yaşındaki şarkıcı Twitter hesabından yaptığı paylaşımda yakında piyasaya çıkacak olan ürünleri için Dogecoin kabul etmeye başladığını açıkladı. The Irishman'in yapımcılığını üstlenen Hollywood'un baş yapımcısı Neil Schul, değiştirilemez tokenlarla bir filme tam fon sağlama umuduyla NFT Studios adında yeni bir girişim kurdu. Girişimin ilk filmi A Wing and a Prayer, 1998'de bir microlight uçakla dünyayı dolaşan ilk adam olan Brian Milton'ın gerçek hikayesine dayanacak. Bununla birlikte Juul, NFT satışları yoluyla kamu ve kurumsal yatırımcılara 8 milyon ABD dolarıyla 10 milyon ABD doları arasında para toplamayı umuyor. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu başka bir spot fiyat tabanlı Bitcoin ETF başvurusuna red cevabı verdi. Gerekçe olaraksa gözetim paylaşım anlaşmalarının olmaması ve Bitcoin spot piyasasında hileli veya manipülatif uygulamaların engellenememesini gösterdi. Kaynağa dayalı bir rapor, Hindistan'da özel kripto para birimlerine maruz kalan yatırımcıların yasaklanmayacağını doğruladı. Yerel raporlara göre Hindistan Menkul Kıymetler ve Borsa Kurulu ülkenin düzenlenmemiş kripto pazarını denetleyecek gibi görünüyor. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 13 lira 73 kuruştan alıcı bulurken euro ise 15 lira 49 kuruş seviyelerinde. Gram altın 782 lira, çeyrek altın 1282 lira, yarım altın 2565 lira, tam altın 5080 lira. Gümüşün onsu 22 dolar 29 sent, Brent petrol 71 dolar 83 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.